Tek Urfa hariç. O da kaldırıldı. Hocam şöyle bir
Bugün e, Şanlıurfa'nın bildiğiniz gibi e, Türkiye'nin şu anda dördüncü büyük şehri, yedi yüz elli bin öğrencisiyle yaklaşık kırk bin öğretmeniyle Şanlıurfa Türkiye'nin dördüncü büyük şehri konumunda. Ama devasa sorunlarla e, mücadele eden bir şehir. Şu anda yaklaşık on üç bin öğretmen açığıyla, e, derslik yetersizlikleriyle e, ve hizmetli personel olması da okullar maalesef e, çok zor durumda. Bizler dört eğitim sendikası bir çalıştay düzenleyerek Şanlıurfa'nın eğitim sorunlarına değinmek için şu an buradayız. Burada yaptığımız ne aynı zamanda burada şu anda kendi alanda uzman, okul öncesi, ilkokul, ortaokul, lise ve yine yardımcı personelden oluşan çalışma grupları oluşturduk. Arkadaşlarımız şu anda Urfa özelinde kendi bölgeleriyle, kendi okullarıyla, kendi branş yönleriyle ilgili sorunları öncelikli olarak tespit ediyorlar. Yazmalı arkadaşlar bu sorunları yazıyorlar. Daha sonrasında biz sadece sorunları dile getirmek için toplanmadık burada. Bu çalıştayın buradaki amacı bu aslında. Bizler burada devlet büyüklerimize, İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne, bakanlığa bir de çözüm önerisi üreteceğiz burada. Bu arkadaşlarımız burada çözüm önerileri üretecekler. Biz daha sonra bunu raporlaştıracağız ve yine bakanlığa, il müdürlüğüne ve valiliğimize buradaki raporumuzu sunacağız. İnşallah yetkililer bizim burada sunacağımız raporu dikkate alarak Şanlıurfa'nın eğitim sorunlarına biraz daha eğilir. En azından bu sorunları çözmeye çalışırlar.
iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılı başladı biliyorsunuz. Ee, Urfa ili e, belki Türkiye genelinde en sorunlu illerin başında geliyor. Ee, eğitim sorunlarını biraz daha e, eğitim alanında çalışan öğretmenlerin neler yaşadıklarını dile getirmek, e, eğitim sorunları üst makamlara e, taşıyabilmek için e, dört sendikanın bir araya gelerek Özgür Eğitim Sen, e, Eğitim Sen, Hürriyetçi Eğitim Sen ve e, TESSEN'in birlikleriyle bir, burada bir eğitim çalıştayı yapıyoruz. Bizim buradaki amacımız e, Urfa'daki eğitim sorunlarını, e, eğitim sorunlarının tespiti ve bunlara yönelik çözüm, çözümler üretmektir. E, biz şöyle bir Urfa eğitimine baktığımız zaman sadece iki bin yirmi dört yılında yaklaşık olarak dört bin beş yüz öğretmenin il dışına çıktı. E, buna karşılık yaklaşık olarak beş yüz öğretmen de il içine, il dışından il içine tayin istediğini görmekteyiz. Bu da şunu gösteriyor. E, Şanlıurfa'da e, öğretmen sirkülasyonu çok yüksek ve bunun bir şekilde önlem alması gerekiyor. E, demin e, açılışta da ifade edildi. E, yaklaşık olarak on üç yeni okulların açılmasıyla birlikte öğretmen ihtiyacı on üç bin civarıdır.
Urfa ortalaması otuz öğrenci olarak düşündüğümüz zaman yaklaşık olarak dört yüz bin öğrencinin e, öğretmenleri e, her yıl değiştiğini görmekteyiz. Buna bir şekilde katkı sunmak, çözüm üretmek, e, bu vesile bir araya geldik. İnşallah hayırlı olur. Şimdi burada biz e, birkaç başlık altında e, çalışma komisyonları oluşturduk. Bunlar birleşmiş sınıflarda görev yapan öğretmenler, e, okul öncesi öğretmenleri, e, ilkokulda görev yapan öğretmenler, ortaokul, lise ve mesleki lise olmak üzere toplam altı kategoride oluşan e, gruplar oluşturulduk. Bunlar kendi aralarında yaşamış oldukları sorunları dile getirecek ve çözüm önerileri, önerileri ortaya koyacaklar. Biz e, sabah çalışması e, komisyon olarak yapacağız. Öğleden sonra ise bu komisyon çalışmaların sunumu yapılacak ve e, sonuç raporu hazırlanacaktır. Özelde Urfa'nın eğitim sorunlarını dile getirmek.
Bugün buraya dört eğitim sendikası olarak bir araya geldik. Şehrimizde yaşanan eğitim problemlerini öğrenci, öğretmen, yardımcı personel, veli gözüyle konuşup değerlendirme, taleplerimizi ve çözüm önerilerimizi sunmak amacıyla bir çalışma başlattık. O amaçla bugün buradayız. Yani birçok sorun var. Mevsimlik tarım işçiliği, her çocuğun eşit düzeyde eğitime erişememesi, öğretmenlerin özlük hakları ve ekonomik hakları ile ilgili yaşadığı sorunlar, yine sınıfların çok kalabalık olması, öğretmen yetersizliği. Biliyorsunuz ilimizde on iki bin civarı öğretmen, eksik öğretmen var, öğretmen ihtiyacı var. Ee, okulların fiziksel koşullarının yetersizliği, ulaşım, barınma, e, beslenme gibi sorunlar hem öğretmen hem öğrenciler için. Bunlar çok ciddi sorunlarımız ve acilen çözülmesi gereken sorunlarımız. E, kesinlikle yeterli değil çünkü sınıflarımız çok kalabalık. Bazı bölgelerde e, ilkokul düzeyinde sınıflar elli kişiyi buluyor. Hatta geçtiği yerler de var. E, bir an önce daha fazla dersin yapılması ve daha fazla öğretmenin yapım, atanması gerekiyor.